Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere evlerinizde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz, ister çocuklarınızın beslenme çantası için veya isterseniz kahvaltılarınız için kolaylıkla hazırlayabileceğiniz pamuk gibi yumuşacık ve bir o kadar da lezzetli çok güzel bir sandviç ekmeği tarifini hazırladım. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel ve lezzetli tarifimin yapımına geçelim. Yoğurma kabına bir çay bardağı ılık suyu koyuyorum. Hemen ardından bir çay bardağı ılık süt. Mayamızın daha kolay aktifleşip ve hamurumuzun daha erken mayalanması için kullandığınız su ve sütün ılık olmasına özen gösterin. Bu sayede hamurunuz çok daha erken mayalanacaktır. 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısını sandviçlerimizin üzerine sürmek için ayırdım. 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket instant kuru mayayı da içine ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı da tuzu ilave edip sıvı malzemeleri çırpıcıyla güzelce karıştırmaya başlıyorum. Daha fazla sandviç ekmeği elde etmek istiyorsanız kullandığınız su ve sütün miktarını artırabilirsiniz. Ben birer çay bardağı kullandım ama isterseniz birer su bardağı da kullanabilirsiniz. Veya hiç süt kullanmadan sadece suyla da hamurunuzu hazırlayabilirsiniz. Şimdi azar azar un ilave edip hamurumu kaşıkla kabaca toparlayıp ardından elimle yoğurmaya başlayacağım. Unun kalitesine göre un miktarı değişiklik gösterdiği için hepsini tek seferde ilave etmek istemiyorum. Azar azar ilave etmekte fayda var. Daha güzel bir sonuç elde etmek için. Hamurumu kaşığın arka tarafıyla eze eze güzelce toparlıyorum. Toparladıktan sonra içine tereyağını ilave edip elimle yoğurmaya başlayacağım. Hamurumu kabaca toparladım. Bu aşamada oda sıcaklığında yumuşamış 60 gram tereyağı veya margarin ilave edelim içine. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. En son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Ele yapışmayan yumuşacık pürüzsüz güzel bir hamur yoğurdum. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Tabi sizler de kullandığınız unun kalitesine göre mutlaka az da olsa un farklılığı olabilir. O yüzden unumuzu azar azar ilave etmemizde fayda var. Şimdi hamurumun üzerine kapatıp bu şekilde en az 35-40 dakika mayalanmaya bırakacağım. Tabi ortamın sıcaklığına göre de mayalanma süresi değişiklik gösterebilir. Hamurum yeterince mayalanıp kabardı. Hemen masanın üzerine biraz un serperek hamurumu masaya alacağım. Hamurumu ilk önce elimle biraz genişletiyorum. Hemen ardından rol yaparak bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. İstediğiniz büyüklükte bezelerinizi hazırlayabilirsiniz. Ben mandalina büyüklüğünde hazırlayacağım.
Tepsiye biraz un serptim. Hazırladığım bezelerimi de üzerine alıyorum. Bezelerimizin kabuk tutmaması için ilk önce üzerine bir tane poşet, hemen ardından temiz bir bez kapatıyorum. Ve kenara alarak hemen sandviç ekmeklerimin yapımına başlıyorum. Masanın üzerine çok hafif un serptim ve ilk yaptığım bezeyi alarak elimle genişletiyorum. Bu aşamada çok fazla un kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ne kadar az un kullanırsanız sandviç ekmekleriniz de o kadar yumuşak ve güzel olacaktır. Yapışmayacak kadar kullanmanız yeterli. Elimle genişleterek hamurumu inceltiyorum. Zaten yumuşacık çok güzel bir dokusu var hamurumuzun. Hemen kolaylıkla açılıyor. Hamurumu yeterince genişleterek açtım. Şimdi bu kenarından başlayıp elimle güzelce katlayıp ekmeğimin şeklini veriyorum. Hemen ardından açılmaması için elimle iyice yapıştırıyorum. Ekmeğimin şeklini verdikten sonra pişirme kağıdı serilmiş fırın tepsisinin içine aralıklı bir şekilde diziyorum. Ve kalan ekmeklerimi de aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Sandviç ekmeklerimin şeklini tamamlayıp bitirdim. Şimdi üzerine temiz bir bez kapatıp bu şekilde en az 20 dakika tepsi mayası için dinlenmeye bırakıyorum. Mutlaka ihmal etmeden en az 20 dakika dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bu çok önemli. Sandviç ekmeğimin tepsi mayası geldi. Güzelce kabardılar. Üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısına bir yemek kaşığı suyu ilave edip güzelce karıştırdım. Hafif dokunuşlarla ekmeğimizin havasını söndürmeden yumurta sarısını sürelim. Yumurta sarısını sade bir şekilde ekmeğinize sürmenizi tavsiye etmiyorum. İçine ya bir yemek kaşığı su ya da süt ilave edin. Poğaça gibi çok fazla kızarmasını istemiyoruz. Biraz sandviç ekmeği görünümünde olmalı. Ekmeklerim neredeyse hazır artık. Bu şekilde önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında üzerleri güzelce kızarıncaya kadar pişmeye götürüyorum. Tabi fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim.
Ekmeğimi pişirip fırından çıkardım ve soğuması için yaklaşık bir 15 dakika kadar dinlendirdim. Ekmeklerimiz pamuk gibi yumuşacık, çok güzel bir şekilde pişti. Sadece küçük tepsi kullandığım için ekmekler birbirine yapıştı. Onun dışında gerçekten mükemmel bir tarif, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki daha büyük bir tepside kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki önemli olan lezzeti ama görsel de bizim için çok önemli. O yüzden daha büyük bir tepsi olsaydı daha iyi olurdu ama yapacak bir şey yok artık. Hemen ekmeğimizin içinde sizlerle paylaşacağım. Şöyle ekmeğimden bir tanesini alarak içini sizlerle paylaşacağım. Ondan önce şöyle yumuşaklığını göstereyim. Gerçekten çok güzel bir tarif. Hemen bıçakla keserek içine kaşar peyniri, domates, marul, artık evde ne varsa onları kullanabilirsiniz. Onları içine koyacağım. Bakın ekmeğimizin içi kesinlikle çok güzel bir şekilde pişmiş. Yani dediğim gibi birbirine yapışması dışında gerçekten çok güzel bir tarif. Pamuk gibi yumuşacık, zaten görebiliyorsunuz. Ve parlaklığı çok güzel. Mutlaka yumurtanın içine su katıp o şekilde ekmeklerinizi sürmenizi tavsiye ediyorum. Ekmeğimin içine ilk önce şöyle marul yapraklarını koyuyorum. Dediğim gibi evinizde ne varsa onları kullanabilirsiniz. Ben sadece sizlere göstermek istediğim için evde ne varsa onları kullandım. Şöyle ilk önce marulları ekmeğimin içine koyuyorum. Hemen ardından dilimlediğim kaşar peynirini de üzerine koyuyorum. Ben kaşar peyniri kullandım ama beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Dilimlenmiş domatesleri de üzerine alıyorum. Ve son olarak salatalıkları da üzerine alarak sandviçimi hazırlıyorum. Bakın, özellikle çocuklarınızın beslenme çantası için mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ettiğim kesinlikle çok güzel bir tarif. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Umarım sizler de bu lezzetli ve güzel tarifi dener ve beğenirsiniz. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.